Merhaba arkadaşlar. Yaptığını Beğendin Mi kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Gerçek. Bu dersimizde bir önceki dersimizin devamını yapacağız. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Array modifier'ını kullanarak ray ve mirror modifier'ını kullanmıştık. Nesneleri aynısını yani mirrorlamıştık ve array modifier ile de ray'ı yapmıştık. Şimdi de bu dersimizde de bir tren yapacağız. Bu tren hemen bir bahsedeyim. Modelleme değil arkadaşlar. Modellemeye girmez. Legolama yöntemiyle yapacağız. Yani iki tane nesneyi kullanarak yapacağız. O iki nesnemiz ne? Biri küp, diğeri de silindir. Bu küp ve silindirin scale, rotate, ondan sonra taşıma araçlarını kullanarak bir tane tren yapacağız arkadaşlar. Hem bir önceki gördüğümüz dersleri pekiştirme amaçlı hem de yeni bir şey öğreneceğiz. Yani bu dersimizde yeni öğreneceğimiz şey de animasyon olacak. Şimdi hemen şuradan vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Hemen şu çam ağaçlarını şuradan gizleyelim. H tuşuna basıyorum arkadaşlar. Seçtim. Sol klikle H tuşuna bastım ve çam ağaçlarını gizledim. Kursörümüz merkezde olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Şurada yani merkezde değilse Shift S ile cursor World Origin'e getiriyoruz. Shift ve S'e beraber basarak, yani Shift ve S'ye beraber basarak şu parametre geliyor ve cursor World Origin diyoruz ve merkez alıyoruz. Shift A ile bir tane Shift A'dan Mesh'ten bir tane küp ekliyoruz. Küpümüz çok küçük geldi. Hemen büyütüyoruz. S basıyoruz. Şu boyuta getirelim. Yani hemen hemen şu rayımızın boyutuna getirelim arkadaşlar küpümüzü. Şimdi bunu biraz yukarıya kaldıracağım. G'ye bastım ve Z ekseninde yukarıya kaldırdım. Şimdi şu küpümden bir tane daha küp ekliyorum. Yani küp kopyalayacağım. Shift D'ye bastım. Z ekseninde kopyalıyorum arkadaşlar. Z'ye basarak küpümü yukarıya kaldırdım. Şimdi alttaki küpü seçiyorum arkadaşlar. S'ye bastım. X ekseninde şöyle biraz genişlettim. G, X diyerek biraz şöyle aldım. Biraz fazla mı genişletmişim? Evet, biraz fazla genişletmişim. Hemen Shift S, X ile şöyle biraz daha daraltalım. G, X'de geriye taşıyalım. Şurası tam bir dengeli olsun arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şimdi lokomotifi hemen hemen oluşturduk arkadaşlar. Şimdi şunu seçiyorum. Üstteki küpümü. Shift D ile bir tane daha kopya oluşturup Z ekseninde götürdüm. SZ diyerek daraltıyorum. SZ ile daralttım. Daralttım. G, Z ile biraz daha indiriyorum. Şimdi S'ye bastım arkadaşlar. Shift Z dedim. Z hariç diğer yer Diğer yönlerde küçült dedim. Genişlet dedim. Şöyle küçük bir şey oluştururum. Şöyle bir tatlı bir çıkıntı oluşsun. Tekrardan bir SZ diyeyim. Şöyle daraltayım. S Shift Z diyerek de biraz incelteyim. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi şu üçünü seçiyorum. G X diyerek şöyle alalım. Şimdi silindir ekleyeceğiz ya. Silindir şurada kaybolmasın arkadaşlar. Bunun altında kaybolmasın. Shift A ile bir tane silindir ekliyorum arkadaşlar. Mesh'ten silindir. Evet. S'ye basarak silindirimi büyütüyorum. Şu boyut iyi. R Y 90. Yani silindirimi 90 derece Y ekseni merkez alarak döndürdüm. G X diyorum. G Z ve şu ortaya alıyorum arkadaşlar. Lokomotifin ön kısmını oluşturacağım. Şöyle S ve X ekseninde genişletiyorum. Şimdi gayet de güzel oldu. Ama şurası biraz şey olmuş arkadaşlar. Kalın. Ben onu bir hemen seçtim. Alttaki küpü. S, Z diyerek şöyle Z ekseninde biraz kalınlaştırdım. G, Z diyerek de yukarıya çektim. Şöyle. Tamam, bu incelik ideal. Şimdi şuradan bir tane daha silindir kopya yapacağım. Shift D dedim. Bir tane kopya yaptım. Şu hala seçili. S'ye bastım. Biraz genişlettim arkadaşlar. Sonra onayladım. S, X diyerek genişlettiğim küpü X ekseninde daralttım. G, X diyerek şuraya aldım. Ön tarafına. Biraz daha içeriye alalım. Şöyle çıksın. Shift D, X diyerek bir tane kopya oluşturdum. Shift D ile X ekseninde de hareket ettirdim. Şöyle bir tatlı lokomotif oluşturduk arkadaşlar. Gayet de güzel görünüyor şu anda. Şimdi tekrardan artık bir tekerlek yapalım. Şurayı seçtim. Shift D ile bir kopya oluşturdum. Y ekseninde hareket ettirdim arkadaşlar. R, Z 90 diyerek döndürdüm. Şöyle bir bakayım üstten. Mouse'un orta tuşuyla şuraya getireceğim bunu. G, Z, G, Y. Şöyle tam dayadık. G, X. Biraz öne alsak G, X ile. Biraz da küçültüyorum. Şöyle idealdir. Rayın üzerine çıkaralım.
Gayet güzel. Şimdi hafiften daha büyütmek istiyorum. G, Z ile yukarıya alıyorum. Şimdi bir tane de küçük şekilde öne alacağım. Shift D, X, S diyerek küçülttüm ve bunu da aşağıya indirdim. Gayet güzel. Şimdi bunlara da birer mirror verelim. Add Modifier'dan mirror veriyorum. Şuradaki şeyi tıklıyorum arkadaşlar. Tabi X ekseninde değil, Y ekseninde vereceğim. X ekseni kapatıyorum. Y'yi veriyorum. Aynı şekilde şuraya da bir mirror vereceğim. Add Modifier, Mirror. Şu damlacığı alıyorum. Damlacığı aldım ve şuraya tıkladım. Tabii şu X'i kapatıyorum. Y diyorum. Evet, mirrorlerimizi de verdik arkadaşlar. Tekerleğe de. Şunu aldım arkadaşlar. Şu üç, şu ikisini. Shift D ile bir tane kopya oluşturdum. X ekseninde götürdüm. G, Y dedim. Z. Pardon, G, Z diyerek aşağıya aldım. Shift D, X. Pardon. G, Z ile aşağıya aldım ve şu, pardon, şu tekerleği alalım. Shift D ile X ekseninde kopyasını oluşturalım. Gayet güzel. Sonra şöyle alalım bunları. Tam şu hizaya. Hizayı bir ayarlayalım yakından bakarak. G, Z. Shift D, X. Shift D, X. Shift D, X. 4 tane de kopyayla lokomotif oluşturduk. Şimdi trenimiz oluştu ve lokomotiflerimiz oluştu arkadaşlar. Lokomotifimiz oluştu ve vagonlarımız oluştu. Şimdi bunları birleştireceğiz. Seçiyorum hepsini teker teker. Shift ile sol klikle beraber. Seçtim. Seçtim. Şu üstü de seçtim. En son şu. Şunu seçelim. Yani sarı olsun burası. Mesela makinistin bulunacağı yeri en son seçelim. Seçtim. Ctrl J'ye bastım arkadaşlar.
Bakın artık bu tek bir nesneymiş gibi oldu. Ama ben böyle yapmak istemiyorum. Ctrl J, join yapmak istemiyorum. Tek nesne olmasını istemiyorum. Parça parça olsun. Ctrl Z yaptım. Şunu seçtim. Ctrl P'ye basıyorum. Keep Offset, Keep Transform var. Obje Keep Transform. Yani hareketleri muhafaza et. Sakla. Tıklıyorum. Şöyle wireframe'de bakarsak daha iyi anlayacağız. Bakın hepsi buraya bağlandı artık. Şu makinistin bulunacağı yere hepsi bağlandı bir iple. Sanal bir iple bağlandı artık. Şimdi burayı hareket ettirdiğimizde hepsi hareket ediyor. Wireframe'den tekrar Solid'e geçtik. Şimdi ben şunu hareket ettireceğim. Burayı seçtim. G, X dedim. Şöyle şuraya kadar aldım arkadaşlar. Şimdi animasyona geçiyoruz. Ağaçları da alalım. Alt H'ye bastım ve ağaçlarımızı da aldık. Şimdi şurası seçili arkadaşlar. Şurayı şu çizginin üzerine mouse'umuzu getirdiğimiz an çift yönlü bir ok çıkıyor. Onu sol kliğe basılı tutarak yukarıya alıyorum. Şimdi artık animasyona geçiyoruz. Şurayı seçtik. Yani makinistin bulunacağı kısmı seçtik. Yani hepsini oraya bağlamıştık. Şurası 1 olması lazım arkadaşlar. Buraya 1 yazalım. Sonra start 1 olsun. End 250. Şurası seçili. Ve mouse'umuz sahnede. 1'e basıyorum I'ya basıyorum arkadaşlar. Mouse'um şu sahnedeyken. Lokasyon diyor. Bakın insert keyframe menu. Lokasyonu tıklıyoruz. Şurada sarı bir nokta oluştu. Yerin üzerinde sarı bir nokta oluşması lazım. İşte tamamdır. Şu anda doğru yaptığımızı gösteriyor. Sonra GX diyerek trenimi en sona alıyorum arkadaşlar. Pardon, pardon. Şurayı 250'ye getiriyoruz. 250 yapıyoruz. Tam şurası 250'de. Burayı hiç dokunmuyoruz. Şurayı değiştiriyoruz. Sonra GX'e basarak trenimizi rayın en sonuna getiriyoruz. Sonra tekrar I'ya basıyoruz. Lokasyonu tıklıyoruz. Şimdi klavyeden boşluk tuşuna bastığımız an, yani space tuşuna bastığımız an artık trenimiz hareket edecek ve ilk animasyonumuzu yaptık arkadaşlar.
Rayla giden bir tren animasyonumuz oldu ilk. Bizim dersimiz bu kadar. Bugünlük dersimiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım yaptığınızı beğenmişsinizdir.